Amerikan Başkanı Donald Trump geçtiğimiz yıl sonunda hava, deniz ve kara kuvvetlerinin ardından uzay gücünü kurduğunu açıklamıştı. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon ise UFO görev gücünü kurduklarını duyurdu. Hedefte tanımlanamayan nesnelerin gizemini çözmek var.
UFO'lar ve uzaylılar gerçek mi? 51. bölgede uzaylılar mı inceleniyor? Yoksa tüm bunlar yıllardır süren bir kandırmaca mı? Merak edilen bu sorunun yanıtı Amerikan Savunma Bakanlığı'nın attığı adımla ortaya çıktı. Pentagon, gökyüzündeki gizemli olayların araştırılması için tanımlanamayan hava olayları görev gücünü kurduğunu ilan etti. Kimi uzaylılar tarafından kaçırıldığını iddia ediyor, kimi de UFO'ları görüntülediğini öne sürüyor. Hatta savaş uçağı pilotları bile zaman zaman kimliği belirsiz uçan cisimlerle karşılaşıyor. Amerikan ordusu bu zamana kadar kabul etmediği UFO'ları incelemek için yeni bir görev gücü kurdu. Yani artık UFO'ların peşine Amerikan jetleri düşecek ve onların tehdit potansiyelini araştıracak. Bu karar 51. bölge muammasına bir yanıt olmasa da UFO'ların varlığını kabul eder nitelikte bir adım. Komplo teorisyenleri ise UFO'ların Amerikan hükümeti tarafından incelendiği iddiasını tekrar ortaya attı bile.